Hz. Süleyman ve karıncanın sesi. Günlerden bir gün Hz. Süleyman aleyhisselam ordusuyla birlikte geniş bir vadiden geçiyordu. Onun ordusu sıradan bir ordu değildi. İnsanlar, cinler, kuşlar hepsi Allah'ın izniyle onun emri altındaydı. Vadinin girişinde küçük bir karıncanın yuvası vardı. Binlerce karınca telaşla yiyecek taşıyor, yuvalarına girip çıkıyordu. O sırada karıncaların arasında yaşlı, tecrübeli bir karınca bağırarak şöyle dedi: "Ey karıncalar, yuvalarınıza girin. Süleyman ve ordusu farkında olmadan sizi ezip geçmesin." Bu ses, insanların duyması mümkün olmayan küçücük bir sesti. Ama Allah, Hazreti Süleyman'a hayvanların dilini anlama mucizesi vermişti. Hazreti Süleyman aleyhisselam karıncanın bu sözünü duydu. Gülümsedi ve Rabbine yöneldi. "Rabbim, bana ve ana babama verdiğin nimete şükretmemi nasip et. Beni razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et. Ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat." Süleyman peygamber aleyhisselam orduyu durdurdu. Asla bir karıncaya zarar gelmedi. Kıssadan ibret: Allah'ın en güçlü kullarından biri bile bir karıncanın hakkını gözetti. Gerçek güç, merhametten, adaletten ve kibirden uzak olmaktan gelir. Küçük bir canlının duası ve korkusu bile Allah'ın katında önemlidir.